Açıkçası Volkan abi beklediğimizin e, farklı bir senaryo şeklinde geçti. Beklediğimizin üstünde bir mücadelesi vardı Galatasaray'ın. Fenerbahçe'nin çünkü kurduğu kadro itibariyle hani bunu söylüyoruz. Fenerbahçe Opet, Alperen'in de kaptanın da bahsettiği gibi şu anda tüm kupalarda favori takım konumunda. Özellikle Euroleague'de son iki yılın şampiyonu Fenerbahçe Opet. Bu sezonda e, işte Rus takımlarının e, çekilmesiyle birlikte Fenerbahçe Opet yine belki de üçüncü, üst üste üçüncü Euroleague şampiyonluğunu elde etme yolunda ciddi bir kadro kurdu. Gabi Williams Fransa'nın önemli yıldızlarından biri. Aynı şekilde e, Badiane, Emma Meesseman zaten yine Julia Almond geldi, Belçikalı. Emma Meesseman da yirmi iki sayıyla yine takımın en skorer oyuncusu olmuştu. Son yıllarda da önemli bir performansı vardı Emma Meesseman'ın da. Nasıl yorumlarsın? Yine Valérie Garnier'i e, tam sevgili Fatih ile Esra konuşurken değerlendirdik seninle birlikte.
Hı hı.
O da e, takıma önemli bir kimlik kazandırdı.
Hı hı. Şüphesiz şimdi Valérie Garnier normal şartlarda e, gerek Fransa'daki kariyerine gerekse e, kadın liglerindeki performansıyla aslında savunma koçu. Ama Fenerbahçe ile Fenerbahçe Opet'le öyle bir kimya yarattı, yarattı ki e, çok ciddi bir sinerji ortaya çıktı. E, hem takım çok iyi savunma yapıyor hem de çok iyi hücum ediyor. Hatırlarsan geçtiğimiz sene e, Euroleague'de finalde yani yüzlü sayıları bularak kupaya uzanmıştı.
Evet.
E, işte dört kupayı birden getirmeyi başardı Fenerbahçe Opet.
Yine bir sezon önce yarı finalde Çukurova'yı çok farklı e, yine mağlup etmişti.
Doğru.
Düzeltiyorum, yine aynı finalde, oradaki finalde.
Hı hı. Doğru. Ve e, devamında Fenerbahçe Opet'in şöyle de bir e, durumu söz konusu. Baktığımız zaman dört kupa diyoruz. Bu gerçekten dile kolay bir şey. Çünkü bunlardan bir tanesi lig usulü, e, bir tanesi günlük performansla bunu kaybedebilirsiniz ki zamanında Fenerbahçe Opet bayağı işte finalde kaybettiği oldu. Artık şampiyon olamayacak mı diye düşündüğümüz tabii şeyde e, Ülker Arena'da.
Kendi evinde kaybettiği bir final var.
Yani ve o kaybede kaybede öyle bir takım ortaya çıktı ki Terminator gibi e, aklınıza gelen her kupaya talip, her kupayı da e, bir numaralı adayı oluyor.
Evet, büyük salonda. Evet.
Baktığınız zaman Asvel'e karşı oynadılar. O maçı da domine ederek kazandılar. Şimdi gelelim bu noktaya, bir de şunu ilave etmem lazım. Her zaman onu öyle konuşuyorum. Şimdi dört kupa geçen sene özellikle müzede e, bir medya günü düzenlemişlerdi. İşte dört kupayı yan yana koydular. O dört kupa kadar değerli bir başarısı daha vardı Fenerbahçe Opet'in. O da Sevgi Uzun'u Women N B A'ye göndermek.
Evet.
Şimdi e, Sevgi Uzun Türk basketbolunun yetiştirdiği en önemli e, isimlerden bir tanesi. Ve kendi pozisyonunda Women N B A'de oynamak dile kolay. Tamam, biz belki uzun pozisyonunda oyuncu yollayabiliriz Women N B A'ye.
Tabii.
Çok fazla oyuncu göndermedik tabii ki. Ama kendi pozisyonunda Dallas'ta o pozisyonda oynayabilecek pek çok atletik, işte Amerikan basketbolcu, aynen öyle, Amerikan basketbolcu yetiştirme sisteminden çıkmış.
Daha skorer belki de.
Kolejlerde yüzlerce maç oynamış pek çok ismi Dallas oraya rahatlıkla getirebilir. Getirdikten sonra sezonu gördü. Bu da çok önemli bir şey. Çünkü sezonu görmeden kesme olayı söz konusu olabiliyor. Çoğu zaman da oluyor.
Ve koçu ona bu haberi verirken bir video vardı hatırlarsanız. Şu anda hala var sosyal medyada. Hani canı yürekten çok mutlulukla ona o şeyi veriyor. Şimdi o kupalar kadar Türk basketbol adına sevginin o pozisyonda, yani kendi oynadığı pozisyonda Dallas'ta pek çok maç oynaması son derece başarı. Bu da bir sinerjinin ortaya koyduğu bir meyve. Kötü bir takımda yapman söz konusu değil.
Kesinlikle.
Levent'ciğim, bunu sen oynadın yıllarca, sen daha iyi biliyorsun benden. E, hal böyleyken de bunu da mutlaka e, eklemekte fayda var. Yani bir de şöyle konuşalım. Hani Ruslar artık e, bu organizasyonlarda bir süre daha olmayacak. Belli yani.
Evet.
Uluslararası konjektör neyi gösterir onu bilemiyoruz ama işte onlar yokken biz rekorları ardı ardına kıralım.
Kısa vadede kolay değil.
E, üst üste şampiyonluklar, e, işte şeyi domine edelim bir kere Avrupa'yı mutlaka.
Yine Beşiktaş geçen sezon e, Euro Cup'ta final oynamıştı abi.
Hı hı. Tabii, tabii.
O da önemli bir başarı.
Çok büyük başarı.
Şimdi Galatasaray Ekrem Memnun'la anlaştı.
Hı hı.
Mesela o da önemli bir hamle şüphesiz.
Şimdi e, Galatasaray'a gelelim. Galatasaray Fenerbahçe ile oynarken Fenerbahçe Opet'te bu karşılaşmada ya inan bana Avrupa'da pek çok takımın yapamayacağını yaptı. Yani e, tek haneli fark e, çok da yanıltmasın. Şöyle söyleyelim. E, istatistiklerde de e, fena değil Galatasaray'ın durumu. Aradaki tabii ki e, bütçe farkı, kadro farkı söz konusu olabilir yan yana koyduğumuz ama e, iyi hazırlanmış bir kere koç Ekrem Memnun. Yani Galatasaray takımı çok iyi hazırlanmış bana göre. E, rakibin zaman zaman düşüşler yaşayabileceğini bu kadar yoğun maç trafiğinde veyahut da yüksek skorlu giden aradaki farkın açılmasıyla birlikte e, bir takım düşüşler yaşayabileceğini ve bunu hemen orada hamle yapıp orada bu şeyi cezalandırabileceğini çok iyi etüt etmiş e, Koç Ekrem Memnun. Zaten hani e, bence o da çok üst düzey bir koç.
Yani tabii ligin ikinci, tabii Euroleague şampiyonu var.
Onda Euroleague şampiyonluğu var.
Ligin ikinci yarısındaki abi karşılaşma e, Fenerbahçe için belki bu kadar kolay da geçmeyebilir Galatasaray'ın sahasında oynanacak maçta. Yani Galatasaray belli ki kadın basketbolunda bir renk katacak bu sezon.
Hı hı.
E, geçmiş yıllarda çünkü e, düşük performans sergilediğini hatırlıyoruz.
Tabii özellikle geçen sene e, koç değişiklikleri vesaire yaşandı.
Tabii bir istikrarsızlık vardı.
E, zaten hani konuyu çok iyi takip eden, bu konuda da en iyi yorumlardan yapacak insanlardan biri olan Fatih Dilber'i de az önce e, dinledik.
Evet, evet.
O da Galatasaray takımının geçen seneki düşüşünden e, dem vurdu. Hani koçun gelişiyle birlikte Galatasaray yükselişe, yani elindeki kadroyla yapabileceğinin en iyisini yapmaya aday ve bence bunu görmüş olduk bugün e, bu noktada.
Evet.
Ama Fenerbahçe'de Allah nazardan saklasın. E, uluslararası ortamda e, Türk sporunun en büyük temsilcilerinden bir tanesi olmaya e, tabii namzet gözüküyor. Umarım böyle devam eder.